Şimdi siz izlerken ben toprağın özelliği hakkında bilgiler de vereyim. <clears throat> Daha sonra sorularınız olursa yanıtlarız. Arar isen gerçek Meryem oğlunu, elindeki sırığından bellidir. Kör de bilir Avanos'un yolunu, testi bardak kırığından bellidir demiş Aşık Seyrani. Biliyorsunuz Avanos çanak ve çömlekçilik diyarı. Bu çamurun toprağının özelliği yağlı ve killi olması. Toprak olarak Kızılırmak'ın belirli yerlerinden ve çevremizdeki dağlardan kazınarak geliyor. Daha sonra toprağı suyla karıştırıp çamur yapıyoruz. Sadece su ve toprak, içinde başka hiçbir katkı yok. Elde edilen çamur 10 gün dinlenir. Dinlenmesindeki amaç ise mayalanıp daha iyi şekil alabilmesi içindir. Dinlenen çamur sonra burada eller yardımıyla birer birer şekillenir. Hiçbir çalışma ne baskı ne de kalıptır. Yapılıp biten bir ürün yarım saat güneşte kalır. Ardından buraların üst katlarında ortalama 20 gün kuruması için bekletilir. Kuruyan ürünler daha sonra fırına gider. Fırında 900 ila 1000 santigrat derecelerde eskiden saman alevi odunlar içinde yakılırken günümüzde artık elektrikli fırınlarda pişirilir. Avanos'ta bu sanat babadan oğula, dededen toruna geçen sanat olduğu için çocuklarımız küçük yaşlarında büyüklerinden öğrenir.
Elma çayı.
Herhangi bir okul falan yoktur. Tezgah tornalarımız da iki türlü.
Baba ben de istiyorum.
Bu gördüğünüz eski orijinal olan ayakla döndürülen tekne tezgah.
Baba ben de içebilir miyim sen?
Elma çayı.
Ancak bunun da motorları var ki ustalar artık üretimlerinde
Güzel anne. İçin anne kalmasın.
Tamam.
onlardan faydalanır.
Ay şekerliymiş.
Avanos toprağında ürün ne kadar doğalsa kullanım o kadar güzeldir. Diğerleri genelde hediye ve dekor amacıyla alınır. Bu mekanlar hep böyle orijinal.
Anne, anne, anne.